İlk Yardım Haftası farkındalığına yönelik etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. İlk yardım konusunda bilinçlenme ve uygulama yeteneklerimizin geliştirilmesine yönelik vizyonumuzun geleceğiyle ilgili Halkbank ailemiz bugün bu değerli etkinlikte bir araya gelerek bizlere bireysel ve kurumsal sorumlulukta yine öncü olduğumuzu gösteriyor.
Neden ilk yardım gerekiyor? Çünkü insanları hayata bağlıyor. Bakın sloganımızda ne? İlk yardım ile hayata şans ver. İlk yardım adı üzerinde bakın. İlk yardım yani önce yapılacak aslında hayata iyilik demek bunun Türkçesi. Onun için lütfen sizler birer hayat elçisi olun. Hayata iyilik veren elçiler olun.
Bugün İlk Yardım Haftası vesilesiyle bizi bir aile yapan faaliyetlerimizi paylaşmak, bu etkinlik çerçevesinde birlik ve beraberlik duygumuzu, kurumsal ve bireysel anlamda toplumsal rolümüzü pekiştirmek için yine bir aradayız. Bankamız bu bilinçle 2022 yılında 1800'ün üzerinde çalışma arkadaşımıza ilk yardım sertifikası kazandırdı. Yine gururla ifade etmek isterim ki bankamızın hayata geçirdiği Sağlık Akademisi İlk Yardım Eğitimciliği sertifikası alarak kendi bünyesinde sertifikalı ilk yardım eğitimini verebilecek donanıma sahip bir finans kurumu olarak sektörde yine ilke imza atmış ve kendi ilk yardım sertifikasını üreten özgün bir kurum haline dönüşmüştür.
Buradaki slogan çok başarılı ve çok doğru bir şey anlatıyor. Müdahale edilmesi halinde kurtulacak bir ömür, müdahale edilemediğinde kaybediliyor. Ben hiç kimsenin hayatı boyunca ne ilk yardım yapmak zorunda ne de ilk yardım almak zorunda kalmasını istemem. İşte sosyal sorumluluk projelerimizde tabii ki birçok şeye dokunuyoruz ama bir insan hayatına doğrudan dokunma fırsatı hiç bu kadar önemli olamaz. O yüzden ilk yardım gerçekten bizim bütün bu projelerimizin en temel noktalarından birinde yer alıyor.
Bir saniye bir ömür.